Ama dediğin gibi aman aman işte bunu.
Aman Figueiredo, aman Figueiredo düşmedi.
Beyler.
Figueiredo ve topu ağlara maalesef gönderiyor. İşte bu bir yakaladı mı atan bir adamdır. Hiç olmadı bu.
Ya bu kadar üstün oynarken işte skoru bulamazsan bu başına gelir.
Figueiredo tabii orada yapacak çok da bir şey yok. Yani önü boş, rahat vurdu. Mert de altı pasın dışındaydı.
Hiçbir şey yapamaz. Yanağlara atıyor ya.
Tabii.
Hiçbir şey yapamaz.
Şu açıdan bir daha bakacağım ben. Hani Mert çok mu önde acaba diye düşündüm de. Zaten biraz da hafif o açıyı da daraltıyor tabii orada durarak.
Yok yok. Hiçbir şey yapamaz.
Şurada düşmedi, düşüremedi de onu orada. Kimdi o?
Evet, Wellington.
Wellington değil mi?
Önce Tayyip Talha, sonra da Wellington. İkisi de yere düştü. Figueiredo daha güçlü kaldı.
Top yine bizde kalacak. Valentin Rozier. Rozier sağda boşluk var. Masuaku yine aldı topu. Masuaku iyi orta, biri dokunsun.
Hadi.
Ve gol!
Girdi girdi girdi.
Ve gol! Ve gol! Arka tarafta biri dokundu nihayet.
Weghorst attı. Weghorst attı.
Weghorst yine birinin dokunması gerekiyordu bu ortaya. İşte iyi orta, buluşturun olacak dedik dedik dedik. Nihayet 86'da geldi o buluşturma anı Weghorst'un.
İyi vakit de var.
Daha en az 5 dakikada hakemde vardır. 5-6 dakika.
Fazla fazla gösteriliyor.
İyi orta, iyi orta. Sabahtan beri dilimizde tüy bitti. Ve nitekim de vallahi tekmeye kafa uzatmış adeta. Wout Weghorst topu ağlara göndermiş oldu. Cilebocu bir kere kaçırdı. Onda da Weghorst attı.
Aynen öyle.
Şükür. Hadi bakalım, süre daha çok. Bu tempo, bu gaz. İkinci golü niye getirmesin? Orta Cenk Tosun ve düdük geldi. Mücadele sona erdi değerli izleyenler. <clears throat> Beşiktaş Antep deplasmanından 3 puanla çıktı. 3 puan için çıktığı maçtan maalesef son dakikalarda attığı golle 1 puanla ayrılmak zorunda kaldı diyelim.